Ailede en sevilen çocuk kim? Bilmem, bence ben yani. Ekstra terleyeceğiz gibi duruyor. Kendine yaptığın en acımasız şey. Bu video çok başka yerlere gidiyor. Hiç aşık oldun mu? Birbirinizden içerik çaldığınız oluyor mu? En sevmediğin TikToker. Söyleyince olay olacak bir isim var. Küstüğün arkadaşlarının ismini ver. Çünkü bunu açıklarsam gerçekten linç yerim. Bunu severdim de. Ama böyle yaşanmaması gereken olaylar yaşandı. Benim sevdiğim beni sevmiyorsa beni seveni kurtarırım. Aslında bunu bilerek sevgili olması lazım karşımdaki insanın. Sevgilinin adı neydi ve TikTok'la uğraşıyor muydu? Bugün sizlerle beraber Instagram'dan gelen zor soruları yanıtlayacağım arkadaşlar. O yüzden beni Instagram'dan hala takip etmeyenleriniz varsa hepinizi Insta'ya bekliyorum. Çünkü orada çok aktifim ve size böyle sorular da sorabiliyorum arada. Ve zor soruları dediğim gibi Insta'dan aldım ve Cips Mukbang yapacağız arkadaşlar. Cips Mukbang eşliğinde baharatlı, sade ve mısır cipsimiz var. Ve burada da mavi bir içeceğimiz var. İdare eder. Evet. İlk sorumla başlıyorum. Ailede en sevilen çocuk kim? Buna şöyle cevap vermek istiyorum. Ben. Neden ben diyorum? Bilmem. Bence ben yani. Arkadaşlar, ilk göz ağrı olduğum için, ilk büyüyen çocuk, yetişen çocuk olduğum için aslında öyle bir cevap verdim ama tabii ki eşit seviliyoruz. Bu bir şakaydı. Eşit seviyor ailemiz. Ben mi diğer arkadaşlarım mı demiş arkadaşım. Bu soruya şöyle cevap vermek istiyorum. Tabii ki de en yakın arkadaşım kendisi ama sınıfta yakın arkadaşım farklı. Uzak mesafedeki yakın arkadaşlarım farklı. Hepsini ayrı ayrı kategoride değerlendirirsek farklı oluyor tabii ki. Hani burada seçim yaparsam diğerlerine ayıp olur. Hani bu zor soruyu da <laughs> gerçekten biraz zor, terletti yani. Ama tabii ki de kendisi en yakın arkadaşım, bunu bilse yeter yani. Daha ne olsun, daha ne diyeyim ben bu videoda. Ama diğerlerine de haksızlık edemem diyorum. Diğer bir soru, en sevdiğin kuzenin kim? Bu gerçekten çok zor sorular, çok terleten sorular. Hava da sıcak ama bu sorularda ekstra terleyeceğiz gibi duruyor. Bir de bu en basit sorular gibi gelebilir size. Bakalım ilerleyen sorular daha da kızışacak gibi duruyor. Birkaç tane sevdiğim, çok sevdiğim kuzenim var. Yani onların yeri ayrı ama ben en sevdiğim kuzenim olarak maalesef tabii ki de Ecem demek istiyorum. <laughs> Ecem kuzenimi söyleyeceğim yani halamın kızı kendisi. Ve şu an en yakınım o benim. Diğerlerini tabii ki de asla ayırt etmiyorum. Onları da çok seviyorum. Ama bu soru gerçekten <laughs> çok zor bir soruydu. Yine de ben böyle cevaplamak istedim. Yani diğer kuzenlerim sakın alınmasın. Kendine yaptığın en acımasız şey. Kendime yaptığım en acımasız şey kendimi dövmek galiba. Çünkü kendime uyguladığım zamanlar oluyordu çok eskiden. Birkaç yıl öncesine kadar. Kendime çok fazla şiddet uyguluyordum. Bunu da burada açıklıyorum, kimse bilmiyor. Sinirlenince ben kendimi döven bir insanım arkadaşlar. Hani ağlamak yerine sinirimi kendimden çıkarıyorum daha doğrusu. Genel olarak hem ağlıyorum hem de kendimi dövüyorum. Dövmek çok kötü bir şey yani. Siz kendinize, Allah'ın size emanet ettiği bedene böyle bir ihanet etmeyin tabii ki. Benim hani bacaklarım falan morarıyordu. En çok bacaklarımı <laughs> dövüyordum. Bu detayı niye veriyorsun? Bu video çok başka yerlere gidiyor. Hiç aşık oldun mu? Evet, her insan gibi aşık oldum arkadaşlar. <laughs> Birbirinizden içerik çaldığınız oluyor mu? Evet, çünkü o benim kardeşim. Sanırım kardeşimi kastettin. İçerik çaldığımız oluyor tabii ki ama buna çalmak diyemeyiz. Birbirimizden görüp yapıyoruz kısaca. Çünkü o bana bir şey demiyor, ben ona bir şey demiyorum. Aşk mı para mı? Bu soruya gelecek olursak, ya benim gönlüm maalesef paradan yana. Nedeni ne şöyle söyleyeyim. Hani bence para her şeyin kapısını açıyor. Siz çok başka düşünüyor olabilirsiniz. Hani çok yanlış düşünüyor da olabilirsiniz. Bilmiyorum. Ya mutluluğun kaynağını para olarak görüyorum ben. Evet, aşk da yeri geldiğinde sizi mutlu edebilir ama para olmayınca bence aşkın da bir önemi kalmıyor diye düşünüyorum. Çünkü parasızlık da bu devirde bence güzel bir şey değil hani. İlişkilerde bile sorun yaratabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hani bu videoda çok fazla linç konusu olmazsa sevinirim. Annen mi baban mı? Annemle babamı ayırt etmek istemezdim. Lakin bana annem daha yakın geliyor. O yüzden ben anne diyeceğim. Kusura bakmasın şu an babam. Lütfen kusura bakma baba. Bembeyaz bir odaya girdin. Orada hayatın boyunca tanıdığın insanlar var. İlk kimin yanına gidersin? Şimdi hayatım boyunca tanıdığım insanlar var ve ilk kimin yanına giderim? Hani en sevdiklerimle dolu bir oda olduğunu düşünürsem ben annemi tercih ederdim. Yani ne olursa olsun ilk annemin yanına giderdim. Ondan sonra diğer arkadaşlarımın yanına giderdim.
Sinem'in telefonunu sürekli alması konusunda ne düşünüyorsun? Bu bence zor bir soru değil. Direkt bu soruya hatta kolay bir şekilde cevap verebilirim. Şöyle ki arkadaşlar, telefon benim telefonum ve bu konu hakkında çok fazla yorum geliyor. Sizlerden de görüyorum. Neden kardeşinin telefonunu veriyorsun? Artık telefonunu verme. Ya da kardeşime ablanın telefonunu sal gibi bir sürü yorum ve D M geliyor. Ben veriyorsam bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sizin tekrar tekrar bu yorumu yazmanıza gerek yok. Ben iyi niyetli bir şekilde veriyorum çünkü o benim kardeşim. Tabii ki de onun da daha kaliteli içerikler çekmesini istiyorum. Bu yüzden veriyorum. Yani zaten kardeşler arasında paylaşım diye bir şey var. Hani ben paylaşım yapmayacaksam neden onun kar- ablasıyım, kardeşiyim vesaire. Gerçek hayatta sosyal medya hesaplarındaki yorumlar gibi düşünüyorlar mı? Hayır. Gerçek hayatta da tabii ki arkadaşlarım tarafından eleştiri aldığım noktalar oluyor. Ama asla linçleyen kimse olmuyor. Ya da kötü düşünen benim hakkımda kimse olmuyor. Herkes beni destekliyor hatta. Beni çok seviyorlar. Bu konuda ilerlememi de istiyorlar. Gerçekten öyle mi? Yoksa farklı mı? TikTok'ta kötü yorumlar alıyorken nasıl bir anda iyi yorumlar almaya başladın? İnsanların bir yükseliş dönemi vardır ve bu yükseliş döneminden sonra tabii ki de kötü yorumlar azalır arkadaşlar. Çünkü kitle sizi sevmeye başlar, tanımaya başlar. Siz de beni yakından tanıdığınız ve gördüğünüz için ve benim samimiyetime inandığınız için tabii ki daha çok sevilmeye başladım. Teşekkür ediyorum bu arada destekleyenler için. Çünkü bazen insanlar bazı gerçek samimiyetini sosyal medyada ya da videolarda yansıtamayabiliyor. Ama yavaş yavaş storylerde, videolarda birbirimize daha yakın olduğumuzda daha samimi olduğumu anlıyorsunuz. En sevmediğin ünlü. En sevmediğim ünlü. Şimdi ben burada bunu açıklayırım, açıklarım. Ben bunu burada açıklarım açıklamasını ama şimdi kaos yaratmaya gerek var mı? Sormuşsunuz, zor sorular terletin falan dedim ama söyleyince olay olacak bir isim var. Ama ben o ismi söyleyemem, farklı bir isim söylerim. Bence bu da yeterince olay olabilecek bir isim. En sevmediğim diyemem. Çünkü en sevmediğim biri var mı bilmiyorum. Yani bu hayatta belki de en sevmediğim diyebileceğim biri yok. Ama sevmediğim biri var, şu an aklıma geldi. Elif Sezgin. Elif Sezgin'i TikTok'ta dönen olaylardan dolayı vesaire sevmiyorum arkadaşlar. Hani samimi gelmiyor bana o kişi. O yüzden hani gerçek hayatta onunla arkadaş olmam. Ve bir kişiyi daha söyleyebilirim. Biliyorsunuz.
Buraları kırp. En sevmediğin TikToker. En sevmediğim TikToker'ı maalesef açıklayamıyorum. Niye cevaplamadın diyeceksiniz. Sadece bu soruya es geçiyorum. Bakın diğerlerini cevapladım. Buna da lütfen bir pas hakkı verin bana. Çünkü bunu açıklarsam gerçekten linç yerim. Çünkü haksız konumuna ben düşerim. Denediğim ve asla bir daha yemediğin yemek. Ciğer arkadaşlar. Ben ciğer hiç sevmiyorum. Hani birkaç kere denedim. Belki severim diye yemeye çalıştım ama yok, sevemiyorum. Hiçbir türlü sevemiyorum. Midemi bulandırıyor. Ciğer diyebilirim. Küstüğün arkadaşlarının ismini ver. Direkt verebilirim. Hiç sıkıntı değil. Çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim. Direkt olarak onlar kendi üstüne alınır alınmaz bu beni hiç bağlamaz. Yani ben bir isim vereceğim diye zaten soy ismini size vermediğim için o kişi üstüne alınmayabilir yani. Bu isimden binlerce kişi var. Hanife. Liseden bir arkadaşım ama onunla küstük. Bir de Fatma arkadaşım var. Direkt apaçık ismini veriyorum yani. Bu ikisiyle küstüm. Yaşanmaması gereken olaylar yaşandı. Hani Hanife ile belki o kadar kötü olmayabilirdik. Şu an düşünüyorum da. Belki de ergence şeylerdi. Ama Fatma ile iyi ki küsmüşüm diyorum. Bilmiyorum. Bana iyi gelmeyen bir karakterdi. Ya da karakterlerimiz uyuşmadı. Bilmiyorum, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. Onu severdim de. Ama böyle yaşanmaması gereken olaylar yaşandı. Sinem hakkında sevmediğin şeyler. Sinem hakkında birden çok sevmediğim şey var. Birincisi bizim sözümüzü dinlememesi. Ne olursa olsun bizim sözümüzü dinlemiyor ve yine bizim dediğimize geliyor ama bizim ısrarlarımızla. Ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Kendi bildiğini yapmaya çalışıyor ama en sonunda bizim dediğimize geliyor yine. Bu hiç hoş değil. Ya bir kere ilk dediğimizde yap yani. Biz diyorsak bir bildiğimiz var. Ama yok, illa başta kendi dediğini yapacak. Sonra bizim dediğimizi yapacak. Ve bir diğeri de çabuk sinirlenmesi. Hani çok çabuk bir şeye sinirlenebiliyor. Hızlı parlayabiliyor. O yönden sevmiyorum. Bir de ekstra umursamaz ve gamsız olması. Çok umursamaz bir insan. Hayata karşı aşırı umursamaz. Boğa burcu olduğu için sanırım umursamazlık seviyesi yüzde yüz. Hiçbir şey umursamıyor ya. Hiçbir şeyi. Ya bu kadar umursamazlık da olmaz. Onun bir derecesi olmalı. Hayatında en çaresiz hissettiğin zamanı anlat. En çaresiz hissettiğim zaman düşünüyorum. Çok çaresiz hissettiğim bir zaman oldu mu? Sanırım olmadı arkadaşlar. Olsaydı büyük ihtimalle aklıma gelirdi.
Sevgilin olsa ve yakın arkadaşla bir şeyler olmaya başlamış, ne yapardın? Galiba şunu demeye çalışmışsın. Bir sevgilin var ve senin yakın arkadaşınla onların arasında bir şey hissediyorsun. Bir şey olduğunu görüyorsun ya da ne yapardın, ne tepki verirdin? Sevgilimden önce yakın arkadaşıma sinirlenirdim. Ona üzülürdüm. Ona içim parçalanırdı. Ya sen benim en yakın arkadaşımsın sonuçta. Hani sevgilimden bile daha çok değer verdiğim insansın. Çünkü sonuçta aşklar biter, arkadaşlıklar kalır. Böyle bir insanken sen nasıl benim sevgilimle aranda bir şeyler olabiliyor? Daha sonrasında sevgilime sinirlenirdim. İkisine birden sinirlenirdim ve hayatımdan çıkarırdım komple. Çünkü böyle insanlara karaktersiz derler. TikTok'un lincini mi yoksa Instagram'ın lincini mi tercih edersin? Tabii ki de TikTok'un lincini tercih ederim. Çünkü o biraz daha az toksik ve daha katlanabilir diyeyim yani. Insta'dakilere pek katlanamıyorum. Çok ağır linçler gelebiliyor Insta'da. Sıkılmadan dinleyeceğin şarkı var mı? Var. O da şu. Yani Madrigal Dip diyebilirim. Sıkılmadan dinleyebileceğim bir şarkılar arasında. Hayatından çıkarmak için zorlandığın biri oldu mu? Daha öncesinde evet oldu. Ama sonra bir şekilde onlar gitti zaten. Abla hiç küçükken falan bir yerden veya birinden bir şey çaldın mı? Ben çalmadım ya hiçbir şey. Abla karşı cins olarak uyansan ilk ne yapardın? İlk ne yapardın? <laughs> Yani ne yapardım arkadaşlar? Böyle şöyle bir kendime, bedenime falan bakardım. Lea'nın yedi yaşamındaki gibi. O diziyi bilenler bilir, farklı bedenlerde uyanıyordu kız. Bir gün de erkek bedeninde uyanmıştı ve ilk baktığı şey vücuduydu yani. Ne diyeyim ben şimdi size burada? Hiç estetik yaptırmayı düşündün mü? Evet düşündüm. Burnuma düşünüyorum hatta. Kısa bir zamanda olursa sevinirim hatta. İki kişi boğuluyor. Biri seni seven, biri sevdiğin. Hangisini kurtarırdın? Bu çok kritik bir soru. Biri seni seven diyor. Evet beni seven ama diğeri ise benim sevdiğim. Benim sevdiğim beni sevmiyorsa eğer. Bakın benim sevdiğim beni sevmiyorsa beni seveni kurtarırım. Çünkü neden? Ya o bana çok değer veriyor, anladınız mı? Bana değer veren birini kurtarmayı tercih ediyorum açıkçası. Hani siz nasıl düşünürsünüz bilmiyorum, benim mantığıma bu yatıyor. Hiçbirini şikayet ettiğiniz oldu mu sosyal medyada? Evet oldu arkadaşlar, çokça kez oluyor. Yani öyle.
Hayatına biri girse ve sosyal medyayı bırakmanı istese bırakır mısın? Hayır, bırakmam. Bu benim işim arkadaşlar. Ben bunu iş olarak görüyorum. Hayatıma girecek kişiyi de ona göre seçerim. Ya zaten hayatıma giren kişi beni sosyal medyada görüp tanıyordur illa ki. Hani benim sosyal medya kullandığımı biliyordur hayatıma giren kişi. Yani şu şöyle bir şeye benziyor. Yani mesela erkek arkadaş diyor ki etek giyemezsin, şort giyemezsin. Ama sen o kızla tanıştığında o kız zaten öyleydi. Bunu bilerek sen o kızla sevgili oldun. Yani aslında bunu bilerek sevgili olması lazım karşındaki insanın. Yani bana bırak dese bırakmam açıkçası. İşimden vazgeçmem asla. Onu bırakırım büyük ihtimalle. Hiç sevgilin oldu mu? Evet, oldu arkadaşlar. Sevgilinin adı neydi ve TikTok'la uğraşıyor muydu? Öncelikle TikTok'la uğraşan biri <clears throat> girmedi hayatıma. Arkadaşlar yani tabii ki de sevgilimin adını burada söyleyecek değilim. Ailene hiç yalan söyledin mi? Söylediğim oldu. Kusura bakmasınlar artık. Bazen bazı aileler yalan söylemeye zorlayabiliyor. Hani genel olarak ailem öyle demiyorum. Ama söylemem gerektiği zamanlarda oldu. Hayatında karakolluk bir olay yaşadın mı? Karakolluk bir olay yaşamadım Allah'a şükür. En pişman olduğum bir şey var mı? Arkadaşlar ben bir şeyden pişman olmuyorum açıkçası. Yaptıysam bir nedeni vardır. Yani bu yüzden de e, kendimi pişmanlıkla suçlayamam. Çünkü yapmışım ki tecrübelenmişim. Bugün onu yapmıyorum mesela. Yapmak istemediğim şeyi bugün yapmıyorum en azından. O gün yapmışım ki bir nedeni varmış diye düşünüyorum. Hayatında hiç evden kaçmak istedin mi? Neden? Evet, insan bazen bunalıma girebiliyor ve bu bunalımda da evden kaçmak isteyebiliyor. Benim de bir kere falan evden kaçma isteğim oldu. Sinem'in birden yüz K takipçi kazanması mı? Senin birden elli K takipçi kazanman mı? Ben Sinem'in birden yüz K takipçi kazanmasını isterim. Çünkü sonuçta ona gelen destek bana gelmiş kadar mutlu oluyorum ben. Böyle bir insanım. Asla kıskanç bir insan olmadım. O yüzden onun yüz K takipçi olması beni daha çok mutlu eder. Sosyal medyadan para kazanıyor musun? Evet, YouTube'dan kazanıyorum. Ama çok çok az bir miktar şimdilik. Çünkü izleyip beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Bir beğenirseniz beğeninizi bekliyorum. O kadar emek veriyorum bu sıcakta. Destek olursanız çok mutlu olurum. Aylık kazancınız. Dım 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 dım. Bunu da pas diyorum. Aylık kazancımı söyleyemem ama çok düşük bir miktar olduğunu söyleyebilirim. Hani çok çok düşük bir miktar arkadaşlar. Hani, hani bir cips parası diyeyim, siz anlayın. Kendini mi yoksa kardeşini mi daha başarılı buluyorsun? Kendimi daha başarılı buluyorum.
Sinem ne kadar takipçisi benden fazla olsa da ben kendimi daha başarılı buluyorum. Yani ben daha çalışkanım açıkçası. Ondan daha sık video attığımı, daha iyi içerikler ürettiğimi düşünüyorum. Asla yapmam deyip yaptığın şey ne? Ya illaki olmuştur. O yüzden asla asla dememek lazım kısaca yani. Asla asla demeyin. Bir davete katılacaksın ama bir seçenek çok güzel, diğeri çok kötü olacak. Saç makyaj mı, kıyafet mi? Ben kıyafeti seçiyorum. Çünkü kıyafet ne kadar kötü olabilir? Ne kadar kötü olursa olsun saç makyaj, hani görüntün kötü olduktan sonra hani kıyafeti mesela şöyle portrede çekilebilirsin. <laughs> Fotoğraf vesaire için. İnsanlar seni öyle görecek ama yapacak bir şey yok. Saç makyaj daha önemli bence. Arkadaşlarınız siz video çektiğiniz için sizi zorbalıyorlar mı? Hayır, zorbalamıyorlar. Destek oluyorlar hatta. Sonuç olarak zorbalanacak bir şey yapmıyoruz yani arkadaşlar. Ve sorularımız buraya kadardı. Umarım beni buraya kadar izlemişsinizdir. Ben gerçekten çok yoruldum çekerken de hani terleten sorular dedim. Harbiden terledim. Ekstra ekstra terledim. Umarım sizin de hani sorularınıza bir cevap olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.